Onlar düşmana bakarken sen dosta bakacaksın. Onlar etrafa bakarken sen yanına bakacaksın.
Allah'ım, sen benim yüzümü kara çıkarma.
Bu fakiri emretmişsiniz Şeyhülislam Hazretleri.
Beli, buyurun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Meclis, kimi mütalaa ve usullerinizde şeriate muhalif olduğunuzu söyler. Bu hususta da bazı sualleri vardır. Onların namına ben sual edeceğim. Sizden de her birine izahat isteriz.
Biz ki şeriatsiz tarikatı batıl biliriz Şeyhülislam Hazretleri. Kelamımızı da usulümüzü de Kitabullah'a ve dahi sünnetine göre tanzim eyleriz. Lakin sual istemeyiz. Biz yaptığımızdan gafil miyiz ki suale sebep olacağı bilmeyelim.
O sebep müsaade buyurursanız şimdi biz size sual etmek isteriz Şeyhülislam Hazretleri. Rakseden taife ne derlermiş Şeyhülislam Hazretleri?
La ilahe illallah.
Kime benzetirlermiş?
Sarhoş ve kafirlere.
Şarap ile sarhoş olup rakseden bir alay kafir ile, zikrullah ile sarhoş olup devran eden bir alay mümin bir midir Şeyhülislam Hazretleri? İkisini birbirine karıştırana bu fakir ne desin imdi? Üstelik dört mezhep imamından üçü devranın helal olduğuna cevaz vermiştir. İmam-ı Azam ise bu hususta hiçbir şey söylememiştir. Yalnız talebesi İmam-ı Yusuf helal olduğuna fetva vermiştir. Şimdi meşk meselesine gelince, Habibi Kibriya sallallahu aleyhi ve sellem Medine-i Münevvere'yi şereflendirdiklerinde Ensar-ı Kiram kendilerini mazhar çalarak, kaside okuyarak karşılamadılar mı? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onları men ettiler mi? Dervişlerin ve aşıkların hicreti ise meşkte vuku bulur. O meşkte ise vuslat nefse değil, Allah'adır.
Peki ya Hallacı Mansur'un enel hak sözünü neden müdafaa edersiniz? Bunun hikmeti nedir?
Ne deseydi Şeyhülislam Hazretleri? Enel batıl mı deseydi? O sebep biz haktan yanayız. Hakkı konuşanın yanındayız.
Ya Şeyh Muhittin Arabi Hazretlerinin Firavun tertemiz öldü sözü hakkındaki söyledikleriniz?
Keşke bizim hakkımızda da böyle şehadet eden bir mümin bulunsaydı diye söyledik. Şimdi bunda ne kötülük vardır?
Molla efendiler, sualleriniz arasında izah edilmemiş olanı kalmamıştır. Gördüğünüz üzere kendisinin ne kelamında ne de usulünde haşa şeriat-ı garraya ve sünnet-i seniyeye muhalif bir hal yoktur. Biz dahi karşısında durur idik. Ama gördük anladık ki Şeyh Efendi'ye Vefa Sultan namı boşuna verilmemiştir.
Hünkârımızı koruyun! Hünkârımızı koruyun! Tutun şu adamı! Hünkârımızı koruyun! Tut!